Biliyor musun? Seni öldüreceğim. Pişman olacaksın beni vurmadığına. Seni yavaş yavaş öldüreceğim. Canını yavaş yavaş alacağım. Öldür beni diye yalvaracaksın.
Elinden geleni ardına koyma lan şerefsiz.
Korkmuyor musun yani?
Senin gibi şerefsizlerden ne korkacağım lan?
Tamam ula tamam, senindir. Ne yaparsan yap buna.
Biliyor musun? Parçalarını bile bulamayacaklar.
Lan beni bulamasalar bile ben hep yaşayacağım lan şerefsiz. Senin leşini köpekler bile yemez. Merak etme. Arkadaşlarım kanımı yerde komaz.
Murat! Dur aslanım, yavaşla biraz. Hadi.
Dayan Bekir, dayan. Geliyoruz. Bak görüyorsun. Kurtuluşu kalmadı. Canın ellerinde.
Ulan senin elinde olan bu can bedenimde hiç olmasın daha iyi lan it.
Yani şimdi sen ananı babanı gözyaşlı koyacaksın ha? Hiç acımayacak mısın?
Ben ne uğruna burada olduğumu biliyorum lan şerefsiz. Bunun için ölüm gelecekse varsın gelsin.
Ölüm nasılmış göreceksin lan. Göreceksin lan! Yaşayacaksın. Kurtulacaksın Bekir. Dayan. Demek anam babam bunlar ha? Hiç görmemiştim. İyi iyi. Tanışmış olduk. Biliyor musun? Sen olmasaydın Aysun'u ben alacaktım.
Sus lan şerefsiz!
Bekir! Aysun benim olmalıydı. Sen araya girdin, her şey bitti.
Namussuz şerefsiz! Canım.